Merhaba değerli oyun severler. Oyun gününde bugün birçok oyuncunun aklındaki bir soruyu yanıtlamaya çalışacağız. PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış gibi cihazlardan nasıl görüntü kaydedebilirim? Bu kaydettiğim görüntüyü nasıl bilgisayar ortamına aktarabilirim? Öncelikle e, çok zor bir işlem değil bu. Yani PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmıştaki görüntüyü kaydetmek zor bir işlem değil ancak e, Capture Card'a ihtiyacınız var bunu yapmak için. Capture Card'lar da e, gördüğünüz gibi hem bizdeki gibi bilgisayara takılabilen e, yani bilgisayar kartı şeklinde bulunan analog çözümler mevcut. Bir de bunun dışında e, bilgisayara U S B'den taktığımız e, Capture kartlar mevcut. Ancak o U S B'den taktığımız Capture kartlar H D kayıt yapamıyor. Sadece e, kompozit girişlerden aldığı görüntüyü kaydedebiliyor standart çözünürlükte. Yani e, U S B Capture kartlardan PlayStation üçünüzü kaydetmek istiyorsanız PlayStation üçünüzü e, kompozit kablo aracılığıyla Capture Card'a bağlamanız gerekiyor. Bizdeki kart öyle değil. H D olarak kayıt yapabiliyor. H D M I girişleri de mevcut. Şimdi kartın kutu içeriğine bir göz atalım. Bizdeki Capture Card AverMedia markasının e, Capture H D modeli. Fiyatı iki yüz elli T L civarında. Demin de söylediğim gibi bilgisayara takıyoruz P C I Express girişinden ve e, şu C D'den sürücülerini yükleyip kullanabiliyoruz. Kartın şöyle e, arka girişlerini göstereyim. Gördüğünüz gibi iki tane H D M I girişi, bir de e, televizyon izlemek için anten girişi mevcut. E, bu kart e, Capture kart olduğu gibi ayrıca bir T V kartı. Yani televizyonda rahatlıkla iz-, izleyebiliyorsunuz. Hatta içinden kendi anteni de çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu anten. Hatta hemen çıkarayım size göstereyim. Şuradan e, Capture kartımıza bağlıyoruz. Şu şekilde. Tabii bu bilgisayarımızın arkasında olduğu için bizi bu kadar rahatsız etmiyor. Şu iki tane, e, iki anten ucunu da evde e, pencereye yakın bir yere koyuyoruz ve televizyon izleyebiliyoruz. Tabii ki e, çok fazla T V yayını çıkmıyor ama T R T bir gibi kanalları rahatlıkla izleyebiliyoruz. Bunun dışında kartımız içinden bir kumanda çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu işte televizyon kumandası gibi bir uzaktan kumanda. İki pille çalışıyor, iki küçük pille çalışıyor.
Bunun dışında bizim işimize en çok yarayan şöyle bir kablo çıkıyor. Bu kablonun özelliği ne? Gördüğünüz gibi e, tek tarafında kompozit girişler mevcut. Yani PlayStation bir, PlayStation iki e, gibi eski konsolları da bağlayabiliyorsunuz. Diğer ucu da H D. H D M I çıkışlı. Kartımızın arkasında gördüğünüz gibi kompozit girişler yok. Kompozit girişler kartımızda olmadığı için bu kabloyu kullanıyoruz. Yani PlayStation ikiyi buradaki girişlerden bağlıyoruz. Sonra bu kabloyu da şu arkadaki şuraya takıyoruz ve PlayStation ikinin görüntüsünü rahatlıkla kaydedebiliyoruz böylelikle. Gördüğünüz gibi bu kablo çok fazla işimize yarayacak. Kartı bilgisayara taktıktan sonra yazılımını yüklüyoruz. Yazılımını yükledikten sonra şu arkadaki H D M I girişinden PlayStation üç veya Xbox üç yüz altmış veya herhangi bir H D cihazı buradan bağlıyoruz ve e, yazılım vasıtasıyla kaydedebiliyoruz. E, televizyon yayınlarını da kaydedebiliyoruz. Bu kaydettiğimiz e, yayınların sonra boyutunu biraz düşürmemiz gerekiyor. Boyutunu biraz düşürdükten sonra e, YouTube gibi video paylaşım sitelerinde rahatlıkla yayınlayabiliyorsunuz. Bir sonraki rehberimizde görüşmek üzere.